Mersin'de bir züccaciye mağazası açılışı özel indirim yapınca izdiham çıktı. Ucuz ürünleri almak isteyenler birbiriyle yarıştı. Yere düşüp ezilme tehlikesi atlatan bile vardı.
Kapı açıldı, ucuz ürüne hücum başladı. Düşe kalka içeri girenler ezilme tehlikesi atlattı.
Lütfen yavaş bir şekilde girebilir miyiz?
Mersin'de bir züccaciye mağazası açılışı özel kampanya yapınca kapısında kilometrelerce kuyruk oluştu.
Son yirmi dakika. Herkes burada. Siz neredesiniz?
yüzde elli oranında indirim uygulamışız. Açılış özeldir. Yoğun taleple karşılanmaktadır.
Sonunda kapı açıldı. Müşteriler arasında yarış başladı. İçeri önce girmek isteyenler izdihama yol açtı.
Lütfen birbirinizi itmeden, lütfen.
Bu iki kadın kalabalığın arasında yere yapıştı. Onları ezilmekten çalışanlar kurtardı.
Lütfen yavaş bir şekilde girebilir miyiz?
Kalabalıkla baş edilemeyince kapılar kapatıldı. İndirimli ürün izdihamı sağ salim atlatıldı.